Ben Barış, yanımda Berkay ve Atalay var.
Atalay benim can dostum. Barış da can dostum. Yani tanıdık, sıkıntı yok.
Ortaya gidiyoruz mu?
Aynen pampa.
A- Kanka ben üst kata çıkacağım.
Ben direkt alta.
Ben de alta gideceğim.
Arkadaşlar biz bu aralar çok Hunger Games takılıyoruz. E U'daki her bölüm. Taş kılıç.
Ben bir bok almadım.
Gel lan buraya şerefsiz. Adamın cana bak. Öl lan.
Oo. Abi seni, senin de aldığın adamı öldürdüm.
Berkay
Arkandan geliyorum kanka.
Gel gel şu adamı alacağım ben. Chestplate'i var.
Abi kılıcım yok yalnız. Kılıcım yok benim.
Benim var. Sen, sen beni boostlasan yeter.
A abi acayip armorum çıktı.
ben, ben Berkay'ı takip ediyorum abi.
Berkay bende acayip armor var.
Siz etraftaki... Aa lan sıkıştım ben burada. Lan adam... Aha öldü. Beyler ben sıkıştım. Beni buradan çıkaracak. Vur bana.
Minoxi vur.
Vur. Vurun lan.
Abi al zırh, onu giy.
Kanka. Kanka, e, kanka hani şu bizim olay vardı ya. Bir onun, bir onu kapasam.
Ee. Ha kapa.
Oğlum şurayı kır.
Ha doğru.
Hani
Çekil.
Biz yakınında. Abi bak burada sandık var boş.
abi acayip abi acayip zırhım var. Bir sandık çıksa oyun bizde.
Aha bak burada var. Ben
Lan bu kırılmıyor.
deri buldum. Abi yavaş kırılıyor.
Beyler adam gelmiyor değil mi?
Yok buradayız.
Size kılıcı vereyim mi, koruyun.
Fark etmez. Atalay'a ver.
Kılıcı at kanka, kılıcı at kanka.
Bekle dur, kırılacak. Çekilin. Görünmüyor ki.
Adam geliyor kanka, kılıcı at, adam geliyor, kılıcı at.
Aa. Geldim geldim. Alın beyler şunu. Şunu da alın.
Kılıcı atsana kanka.
Oğlum bana.
Kaldım lan ben burada.
Evet tamam çıktın.
Çıktın.
Ha. Çıktım, gelin.
Oğlum bana demir chestplate'i verin giymediysin.
Attım ya oraya chestplate falan.
Atalay aldı. Ayakkabıyı ben.
Kimle oynuyorsun anne?
Gelin.
Berkay.
Hadi sen ye yemeğini bitir.
Ya tamam.
Hadi.
Gel kanka, ben bu adamı alıyorum.
Baltası var, baltası benim.
Tamam.
Bana da verin.
Oh. Adam lag ya.
Leather.
Adamda fena lag var. Beyler arkamdan ölecek yeri. Hadi hadi hadi. Beyler boost yapabilecek. Boost'ta.
Kanka ya, kanka şu bizdeki modun adı neydi? Yani şu adamların canlarını gösteriyordu.
Ha.
Damage Indicators.
Biz arkadaşlar bize Damages Casers modu var. Adamların canlarını görebiliyoruz.
Aynen.
Bende yok. Abi ben şu sera gibi yere gireceğim.
Gel gel gel. Gel orada altta bak. Ses var. Gördün mü? Kartal öldün mü?
Sıkıştım al öldürdüm.
Tamam dur geliyorum. Heh.
Gel kanka gel. Gel yanıma gel.
Geldim.
Gel beleş pilav.
Zırh verecek mi? Ha? Bir tane kafalık eksik.
Nice.
Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Video çıkıyor. Gel kanka orada adam var. Yürü.
Cin cin çıkacak, cin çıkacak, cak cin.
Kanka bir sumo şeyi açabilirsin. Kartal.
Demir ayakkabı buldum abi.
Öldü.
Diamond!
Diamond mı? Full iron oldu.
İki tane diamond'ım var. İki tane diamond'ım var.
Kanka full iron oldum. Gel Barış sana itemlerimiz var. Çık.
Abi ben o seradayım valla. Çubuk buldum.
Bekle Kartal kanka.
Abi ortaya gidiyorum, ortaya gidiyorum, ortaya gidiyorum. İki diamond, iki diamond.
Lan Vendetta arıyor. Ahmet dur videoda işte konuşma fazla. Onunla öyle şeylerden bahsetme.
Kanka ortada adam var.
Alo.
Taş kılıç buldum sonunda.
Beyler geldim. Tamam gitmiyormuş.
Gitmiyor musun? Bekle dur kanka videodayız konuşmazsan çok iyi olur. Gel o şeyi
Tamam kanka.
Abi ortada adam var.
açıyoruz kanka.
Ortada adam var kanka.
Gel kanka dalsana dalıyorum ben. Kanka dalsana ya.
Ha, tamam kanka pardon.
Oğlum siz de video çekin ya. Berkay çek.
Öldüm.
Öldü. Diye var mı? Başka bir tane daha.
Yok abi.
Abi fena aldık ya. Oklara bak.
Hop diamond kılıç.
Barış sana full iron set var.
Ben o-
Bir dakika gel kanka.
ortaya geliyorum, vurmayın.
Tamam al şunu. Al şunu.
Teşekkür, teşekkür.
Kanka şeyi versene. Bot da verdim. O arta kalan demir zırhları versene Barış'a.
Demir zırh yok da başka zırhlar var.
Ver lan pantolon. Ha var mı? Tamam. Barış gelir, gelebilirsin. Çok fenayız. Bu video çıktı pampa.
Tamam.
Kanka beni koru. Kanka koru beni.
Aga ben adama doğru. A aga şimdi öldüm ben gidiyorum.
Koyayım biraz daha şey. Şundan.
Beyler
Git.
Efendim.
Git.
videoyu bit.
Ahmet kanka birazcık sessiz ol tamam mı? Video bitince konuşuruz.
Tamam.
Kartal aldın mı?
Öldüm.
Oha! Nerede o?
Ego mu? Ego mu?
Abi kim yazıyor?
Çabuk koş.
Ahmet şu an bakamayız kanka.
O...
Bunu alacağız ki. Dur diye yağı mı aldı?
Aynen. Ama ama adamın ama adamın üç buçuk kalbi var gibi gözüküyor.
Kanka bir şey.
Alacağım ben onu bekle.
Ortadayım.
Abi adam lagger. Adam lag.
Tamam. Dur Barış geliyorum.
Kanka bir tane diyalı adam var. Onu alacağız tamam mı?
Yemek lazımsa vereyim hayvan gibi.
Kanka gel sana full iron set vereceğim. Gel artık.
Adam full iron oldu.
Hı.
Alacağız oğlum, sorun değil.
Havada görünüyor.
Kafalık yok mu?
Beyler bir şey sorabilir miyim?
Yok. Ayranın var mı bir tane?
Var.
Berkay.
Al. Efendim.
Arena kaç hacı?
Kanka dur bekle. Deathmatch'e başlıyoruz.
Dur bekle Ahmet.
Hah, yok.
İz, izleyeyim.
Ahmet bir dakika.
Hacı izleyeyim işte.
Kanka bu adamı alacağız. Ha. yüz bir. Diye hadi.
Geliyorum.
Kanka. Hadi alacağız bunu.
Kanka bende yay.
Tamam.
Ne yapıyoruz? Fokuslanıyoruz mu?
Fokus. Dal.
Abi ben uzaktayım.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Öldürdük tamam.
Aldım.
İki tane elmas var. Diye sen al.
Ben aldım.
Abi de
Ok var mı ki? Ne yapıyoruz?
Stick var mı? Ha. Oha enchanted şey.
tamam. İzliyorum.
Ne yapalım?
Aga.
Başlayalım mı?
Aga yalnız adamlar beni nasıl aldı ya?
Gel hadi. Dur bekle canım dost. Hadi bir, iki, üç.
Adamlar beni nasıl...
Benim de canım az.
Dur dur dur.
Benim de canım az. Seninkiyle aynı.
Kula. Tamam.
Aynen.
Aa dur bekle bir dakika. One minute.
Bende ok yok zaten. Yay kullanır.
Şeyi kapadım. Gel lan buraya. Yakma lan. Yemiyor mu yakmadan? Kaç canı var? Öldü.
Öldü. Kaç canın var?
İki kalp eksik. Ya.
Bende sadece yay vardı abi.
Abi yüz bir değil.
Tamam bitti.
Yine kalalım.
Tamam.
Kazandım.
Neyse ben kaz- kazanan bitirsin. Berkay bitiriyor.
Evet merhaba. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da davet edin.